Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki mücadeleyi yapacağız. Haydi başlayalım. Sadece bir maç yapıp göstereceğim. Diğer maçları da şeyi göstereceğim. Bir de yanımda Muhammed var. Muhammed nasılsın?
Ekiyan var la karşıda.
<laughs> Bizde de Ready var lan.
Rudy de bize. İyi oynuyor o zaman.
Şöyle ses kısa. Özüç.
Tövbe estağfurullah.
Bak şu Hank'in yanına uzak durun yeter.
Hank. Ekiyan o.
Hank var ya, Zelenski.
Ha, şu.
Zelenski olan var ya, Zeles.
Niye? Ananı.
8.
Ben Brock sandım bir an kendimi.
<laughs>
Adamın üstüne açayım.
Aha bizimki, bizim adam herkes öldürüyor lan.
O sırada biz ne yapıyoruz?
Oğlum ama onlar önde. Osmanlı Savaşı'nda bütün dünyayı yenmeye çalışırken.
Memo. Memo vur Memo.
Zelenski tecavüz ediyor. Hadi Ekiyan. Tamam. Oğlum adamlar 11 la.
Boş ver lan. <clears throat> Zaten sınırsız can.
Hadi. Aha öldürdük. Sen niye ölmeseydin öndeydik ha.
La oğlum kaçamıyor. <clears throat>
Tamam öndeyiz. Şunu da ben öldürsem.
Bu ne ötesi la? Keleş.
Aha bitirdim. Keleş mi?
Keleş onu.
Bak.
Aldım Zelenski'ni alın. Canı 3. 665.
Oğlum beni yedi lan.
Ya yendik Zelenski.
Oy.
Rudy vurdu.
Rudy.
Zelenski aldı.
Çok iyiydi.
250 daha.
Şimdi elmas kapmacaya geçene kadar kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Şeyi de bitirdik. Şimdi elmas kapmacaya geçtik. 250 kutuyu açmak üzereyim.
Elmas kapmaca. Ben Edgar'ı seçeyim.
Dur bir haritaya bakayım hele mal.
Ne?
Burada Tara gider, çok iyi gider.
Tara mı gider mi burada?
Bir Edgar da gider.
Edgar'ı seç.
Ben Edgar'ı seçiyorum o zaman. Ama Leon da iyi gider ha.
Edgar'ı. Leon'u al gidelim.
Leon iyi gitmez. Dur la, sakın bas.
Dur.
Aksesuar falan seçecektim ya.
Ha boş ver dayı.
Tamam ben. Aksesuar diğer aksesuar değil, tamam. Ama yıldız gücü yanlış.
Benimkisinin de aksesuarı yanlış. Yo bu iyiden burada.
Yani etrafı görüyor o on numara. Ama diğeri daha iyi iş yapıyor.
Adam öldürüyor.
Bitti. Biri bot kalmış.
Aa. Lan mı gel onu al. Ultim dolu, ben kayıyorum. Mbappe.
Lan oğlum beni yedi adam ha.
Oy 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 oy.
Ben böyle gezeyim.
Ne ölecek miyiz?
Ne zaman gelmeyi düşünüyorsunuz? Bak öldürdüm bunu.
Lan ben bu Spike hiper şarjını açmış.
Öldüm ben. Hiper şarjı açıkmış. Kimde hiper şarj açık? Shelly'de var. Onu seç, Shelly'nin hiper şarjı.
Colt olayım.
Tamam, onun da hiper şarjı var ha.
Dayı bizi yendi. Ulu öldü mü?
Yok.
Atladı mı kafasına?
Kafasına atladım, öldürdüm. Şimdi de Spike aldım ama. Ne hikmetse ama. Aa bak bak göreyim. Sakın ölme. Elmas varsa ölme.
Ben kaçayım oğlum. Aa, Spike'ı kestim.
Üstüne atlayayım.
Al kaç, al kaç, al kaç. Andrian kaç.
Kaç kaç kaç. Adrian, Adrian kaç.
Şeydeki Adrian.
<laughs> Mucize Uğur böceği var ya, ondaki Adrian.
Oğlum artık izliyorum lan.
He ya, 10 numaraydı o da.
Yine kapatının ta bendi.
Düt düt düt.
Vi vi vi. Girdim ama.
Bitti.
Botsunuz kardeş bizim için. Bizim önümüze ne abi geldi yine de yendik.
Bizim önümüze ne abi? Aha 200. Aha bak açtım. Şu paralı şeyi.
Açtım az kaldı. Sandık.
Abi videonun şansına efsanevi yazar mı? Yazar mı diğer kutuda? Kesin yazar galiba.
Bilmiyorum. İkimizki de aynı gidiyor. 51 altın.
Aha gizemli. Yok, efsanevi gelmedi dur.
Ender.
Bastım, karakter gel inşallah. Ondan yemek.
O Dynamite'ın şeyi geldi.
Aha emoji. O oyuncu simgesi. Aha ben değiştireyim. Oğlum bunun emojisi de güzel. Bu mu güzel? Yoksa şu mu? Aa bu mu?
Diğeri daha iyi.
Bu daha güzel. Mal sen de aldın. He.
Ben daha açamadım.
Aha. Beleş olan işte. Şimdi şeyi de açarsak mücadeledekini. Şimdi arkadaşlar kesiyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi sıcak bölgeye geçtik. Devam ediyoruz. Dur karakter değiştireyim. Hangi harita? Ateşten arka. Ben Tiki seçeyim. Sen Tiki seç galiba.
Ben Griffin.
Sen Griff mi?
Edgar.
Edgar iyi mi gider?
Tiki
Tik bence ya. En iyisi.
Tiki yükseltseydim bari.
Tiki mi yükselteyim? Yükseltilmez. Oğlum zaten max geliyor.
2 0 13 K 3.
Adam uydurmuş.
Spoki dize.
Kesin uydurmuştur.
Spoki dize var la karşıda. O kim acaba? İlk defa gördüm.
Burada sen de gidiyor oğlum.
Oğlum tik bitiriyor ya herkesi.
Ben bileyim burada sen de gidiyor. Denedim adamlarla.
Adamları mı denedim?
He, benim yanımda En Poco falan vardı.
Oğlum bana doğru geliyorlar. Tikin kafası değil ne oluyor?
Allah'ını seviyorsanız ne oluyor?
<laughs> Allah'ını seven söyleyebilir mi diyeyim.
Para gözü gri. Gel la bro. Al sana ulti. Onu kestim. Emzi de kestim. Ortaya git. Ben sen köşeden lan sen yanına gel.
Köşede bizi tecavüz ediyorlar la.
Tövbe estağfurullah.
Siz ortaya gidin, ben köşeden edeyim zaten milletin ağzına.
Ağzına mı vereyim?
He.
Grif öldür. Oy çak çak.
Oy. İkisini de tecavüz ettim. Gel kafam benim.
Ya.
Kafam.
Kafa içine gir.
Saldır kafam şunlara. Aha bir tane daha kafa geldi.
Emzi kestim.
Sen de saldır kafa. Aferin size.
Aferin size. Aferin.
Bir tane daha lazım bize.
Aa, ışınlanacak o.
Hadi aferin. Hadi aferin git. Adamsın.
Işınlanacak değil mi?
Hı hı.
Ama kırık. Hadi 97, 98, 99, 100. Bu bizim içimiz.
Bitti.
Yürü.
Hohui.
Yürü ekmek almaya gidelim.
Bekle ya. Şimdi arkadaşlar.
Aa, aldım Memo.
Aldım.
Aldım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Knockout'ta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şimdi Knockout'a geçtik. Bakalım.
Aa, burada Piper alayım.
Burada Piper, Brock, şey gideyim. Spike. Ben Brock'u seçtim.
Ben Piper'ı seçtim. Oğlum benim korkma görevim var, alayım mı?
Seçilmedi. Sonra yaparsın ya görevini. Basıcın mı hazıra?
Ne 14 kalmış, bitmiş.
<laughs>
Dur.
Da haydi. Tövbe estağfurullah.
Tövbe station.
Tövbe tövbe.
Bak bunlar da işi.
Tatili okuldan daha çok seviyorum.
Fala. He?
Tatili cumartesini yani okuldan daha çok seviyorum.
Ben de. Karşıda Fala var lan Memo.
Fala ne?
Değil mi?
Fala değil. Ama. Emz var. Karşıda Piper var.
Fala da var işte.
Fala değil, adamın ismi mi Fala?
İsmi. He.
He. Karakter olarak sandım. Öldür lan. Muhammed Salah sizi iyi ya.
Muhammed Salah yok ki.
<laughs> Ben milletin Muhammed Salah diyeyim oğlum. Sizi yediler hiç. Oğlum yiyorlar oğlum bizi ya.
Hadi. Hadi. Oğlum yenildik ha.
Sonsuz canımız var. İlk defa
Neyse ilk defa yenildim lan. Neyse gel. Sen şey yap. Sen bro ol.
Ben Brock olayım.
Ben de Piper al.
Yok bunlar. Sende var mı ki?
Piper yok.
He. Ver.
Al. Tamam hadi.
Bro'yu yükselttim.
Oğlum zaten max olarak geliyor ya. Yükseltme. Bak max.
Burada bu dördüncü roket istiyor. Dur Memo. Allah'ını seversen sağ dur dedik ya. O öyle. Onu ta eskiden kahve dökmüşlerdi seninle.
Aa geçti.
Geçti mi?
Hı.
Gitmiş. Karşıda Brock Max'i var.
Brock Max'in. Oha la adama bak, yanımızdaki adama bak.
Çuf çuf diye almış.
Adam 450 kağıdı boş ver. Direkt almış.
Kostümünü de almış.
Kostümsüz halim mi aldı?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi dayı, siz nasılsınız? Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla. Buyurun.
Dayı girdi.
<laughs> Bir şey olmaz arkadaşlar, Allah'ın selamını verdi o da.
Lana.
Arkadaşlar videoya şimdi Apo geldi.
Leona diyor arkadaşlar ya. Ha onu kestim la.
Arkadaşlar öldüm ben. Daha tek kalmış.
Al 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 al.
Daha tek kalmış arkadaşlar. Allah'ın Rus'u.
Rusyalı Mehmet. La bizim adam her yere ışınlandı la. Allah'ını seversen.
Hadi Mustafa bari sen öldür ya.
Al sana dev roket. Al şunu da yavrum ya.
He yorum ya. 2 saat oldu ya.
Şu gitmiyor ki ama. Nani sevmek sizin işiniz. Ben Max'e dalıyorum. Öldün mü lan Memo?
Sizi sıkıştırıyorlar. Mal ben direkt öldürdüler. Bak diğeri de öldü. 2'ye tek atıcın la. Hadi la. Oha.
O nasıl vurdu la beni?
<laughs> Aksesuarı seçtim. Öldüm sana ama.
La bu çiğ kanadı var bunun.
Öldürdüm.
Memo sağa geleyim. Sevgilim, sevgilim, sevgilim.
Bırak sevgilim.
Burak araba geliyor.
Az önce arkadaşlar kamyon şeyden geçti ayağımızın altından.
Kamyon dibimizden geçti la.
Dayıya dedik dayı görseydin ayağımızı sikseydin. La ne oldu?
Oğlum videoda niye küfür edeyim la?
Ne yapacaksın Memo?
Ne bileyim. <laughs> Hadi onu da kes, onu da kes, bitti.
Onu kes. Ya öl ya yürü.
Oh sonunda be. 200 saat sürdü ama.
İyi kazan. Dur Memo yine.
Bende 300 tane açtı.
Sen 9'dasın, ben 50'deyim.
Evet. 50 yazmamışlar.
Aa ben bunu alırım. Nakaf.
Evet.
Hayla buymuş. Dur ben bakayım.
Bir bakayım hele.
Az kalmış. Son iki maçımız.
Tam hazıra bas.
Al.
Brock'lu 10 numara gidin lan sen.
Hı. Önüne sokayım.
Tövbe.
Sıkayım anlamayın. Kardeş acaba Tony var karşıda. Acaba Tony'yi mi yesem bugün?
Bugün nenemi yiyor.
Ananı bibi ben kovalım.
Arkadaşlar 100 abone olursa. Ananı.
Kaç. Vur Memo.
<laughs>
Ondan senin yedi oğlum. Vur Memo. Vur. Oh adam yok. İkisi seni bitirir oğlum. Piper'ı bitirirsen diğeri bitirir. Yakın mesafeci.
Yok la.
He.
Ben onu bitiririm.
O yakın mesafe.
Aha öldüm. Hadi. Olmadı. Olmadı. Arkadaşlar 100 abone olursak yüzümü göstereceğim.
Evet.
Oh yes.
Sen daha önce göstermedin mi?
Yok.
Bize söyledin dedin göster. Öp de ala boyuna dola ağzında parçala.
Çaktım onu. <laughs> Ne diyeyim oğlum? Arkadaşlar son maçımız. 1000 para alacağız.
Allah'ın izniyle.
Bir dakika. Evet arkadaşlar hala geldim. Brockcan mı var?
Brockcan işte o. La ben yanarak
Kapıyı çalmayın la. İnternet çekmiyor.
Yuy, parayı kestim.
Oğlum Brock adam bana dali.
Bitirdi bizi internet çekse.
Benim de adamım güzel olsun. Diğer maç Edgar'ı seçeceğim.
Yenilmezsek.
Oo, ikisine çaktım.
Oy, ben şeye çaktım Edgar'a.
Burakcan'ı yerik.
Burakcan. <laughs> Burakcan öldü.
Burakcan botsun.
<laughs> Burakcan botsun.
Arkada ne oluyor o kişiler?
Tövbe.
Estağfurullah. Aa, Memo.
Bana bakın. Bana bakın Ashley.
Ashley, look at me. Toba toba toba. Toba toba.
Tövbe tövbe diye. Toba toba demiyor. Toba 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 toba.
Allah Edgar. Ne oldu Edgar?
Aa, Burak'ı da öldürdük. Çak.
Sevgilim sen. Ay.
Evet arkadaşlar. Bitirdik. Mücadele bitti.
Evet, mücadele bitti.
Mücadele bitti. Ve görüşmek üzere.